Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Kasım ayı içerisinde Yay burcunu neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. İnanın ben kendim de bir yay burcu olarak neler olacak diye çok fazla merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Sesimle ilgili küçük bir sıkıntım var. Umarım kısa zaman içerisinde çözülür. Kasım ayı içerisinde yay burçlarımızı, mükemmel yaylarımızı neler bekliyormuş. Gerçi bu ara ben karşıma yay burcu ile ilgili çok fazla yorum duyuyorum ama yine de bakalım genel anlamda hepimizi neler bekliyormuş ki şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, karıştırırken de fark etmiştim. Kasım ayı içerisinde sizde açıkçası özellikle aile konuları ile ilgili birçok durumda kendi yapmış olduklarınızı ve aile kaynaklı olan durumlarında yaşamış olduğunuz olayları çok fazla gözden geçireceksiniz arkadaşlar. Bu konuda hatta sizde bir hata olup olmadığı ile ilgili bazı sorgulamalarımız söz konusu olacak. Bu sorgulamalarınızda sizde bir hata yok arkadaşlar. Bundan çok net olarak emin olabilirsiniz. Sadece hatanız ne biliyor musunuz? Karakterinizin getirisi olarak etrafınızdaki insanlara fazla toleranslı davranıyorsunuz. Kimin ne olduğunu bilmenize rağmen kendi toleransınız diyelim. Ben tolerans diyorum. Siz merhametiniz deyin. Diğeri insan sevgisi desin. Bu şekilde olan durumların sorgulaması olacak. Ve ayın özellikle 3'ü 5'i yani ilk haftası için geçerli olan süreçlerde ve hatta bu düşünceleriniz kendinizce, yani kendimizce karar verip etrafınızdaki insanlara karşı işte şu dönemden sonra artık daha uzak kalacağım, daha soğuk kalacağım, şöyle yapacağım gibi bazı şeyleri düşünmenize ve dillendirmenize sebep olacak. Bunu mümkünse çok kişiye dillendirmeyin çünkü uzun vade bu konuda kararlı olamayacakmışsınız gibi görünüyor. Ayın genellemesine baktığım zaman arkadaşlar genel anlamda duygusallık ve ikili ilişkiler konusunda hareketli bir dönem yaşayacaksınız. Hareketli dönemden kastım şu, burada birkaç gruba ayrılıyor herhalde yay burçları. Hareketli dönemden kastım şu, İkili ilişkisi düzenli olan yay burçlarında ikili ilişkinizde sizin karşınızdaki insanla ilgili söylemiş olduğu söylemleri yerine getirmediğinden ya da daha genel geçer konuşmasından kaynaklı net bir cevap alamadığınızdan dolayı karşınızdaki insana tepki göstereceksiniz. Bu problem yaşamanıza sebep olsa da şöyle olmuyor, böyle yapamıyorum gibi düşüncelerinize sebep olsa da genel anlamda ayın sonları gibi olan dönemde ilişkiniz stabil bir şekilde ilerliyor arkadaşlar.
Yalnız olan, kendini yalnız hisseden <laughs> diyelim insanlar için, yay burçları için ise arkadaşlar bu nasıl yalnızlık diyeceğim şimdi olmayacak. Etrafınızda değerlendirebileceğiniz ya da size karşı hayranlık duyan, ilgisi olan birçok insanla ilgili yakın dönem öncesinde diyaloglarınız olmuş. Bu ay içerisinde de belki bir önceki döneme oranla daha azınlıkta olabilir. Ama etrafınızdaki insanların size karşı yaklaşımları olacak. Genel anlamda kendiniz insanlar, yani bu konuda duygusallıkla ilgili kişileri istemediğinizden dolayı uzaklaşma durumunuz olabilirmiş. Fakat ay sonu gibi olan süreçlerde tanışmış olduğunuz, eskiye dayanmıyorum arkadaşlar, yakın zaman öncesinde tanışmış olduğunuz ya da konuşmuş olduğunuz bir insanın sizi ciddi anlamda bir etkileme durumu olacak. İlk etapta bunu kendiniz reddediyormuş gibi davransanız da hayır, bu kişiden etkileniyorsunuz. Fakat bu etkilenmenizin temel sebebini bulmanız ay sonunu bulacak ve bu kişiden etkilenmenizin sebebi onu daha öncesinde yaşamış olduğunuz ve kabullenmeseniz de sizin için önemli olan bir insanla kıyaslayıp ona benzetmeniz olarak görünüyor. Bu kişiye bir şans verecek olursanız sizin için daha iyi olacak. Kasım ayında bir şeylere başlıyormuşsunuz gibi değil <clears throat> ama bazı şeyleri sorguluyormuşsunuz gibi bir durum söz konusu. Aynı zamanda arkadaşlar duygusallıkla ilgili geride bırakmış olduğunuz eski ilişkiniz, eski eşiniz, eski nişanlınız olabilir. Bazı söylemlerini duyacaksınız arkadaşlar. Bu durum sizi her ne kadar bu konuyla ilgili kararlıymışsınız gibi düşünseniz de açıkçası ayın ilk dönemleri ve sonu gibi olan süreçlerde alacağınız haberler ve yapılan konuşmalar sizi bu konuda öfkelendirebilirmiş. Ama ekstra bir şey söz konusu değil. Aynı olayları yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve yine bir grup yay burcu için, burayı çok teferruatlı anlatıyorum ama çünkü yay grubu 3'e ayrılıyor bu ay en azından. Kasım ayı içerisinde ikili ilişkiler konusunda daha flörtleşmeli olan bir durumda netleşmek isteyen ama net olmayan bir grup yay burcumuz var. Arkadaşlar ayın 20'sine kadarki dönem içerisinde evet netleşirmişsiniz gibi görünüyor. Hatta bu netlik size kendinizi çok daha iyi hissettirecekmiş gibi. Bu ayın ilk dönemlerinde yaşamış olduğunuz bu etrafınızdaki insanlarla ilgili şöyle karar vereceğim, böyle karar vereceğim düşünceniz dediğim gibi geçici bir durum.
Sadece sorgulamanıza sebep oluyormuş gibi ve yay burçlarının genelinde eğitimle ilgili beklentisi olan var ise eğitiminizde daha çok ek bir şeylere yönelecekmişsiniz gibi ve bu konuyu ay sonu gibi olan süreçlerde sorgulamaya geçeceksiniz. Sorgulamaya geçmeyin arkadaşlar. Zaten bunu yapacaksınız. Ne kadar sorgularsanız sorgulayın. Ayrıca da bu genel anlamda yay burcu için hani maddiyatla ilgili konular evet kendinizce merkezinizdeymiş gibi görünse de para odaklı ya da iş odaklı olduğunuz bir ay değil arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, stabil işinizin dışında ya da para döngünüzün dışında çok büyük olmamakla beraber iki ayrı yerden elinize gelecek olan para ayın ilk dönemlerinde kendinizi maddiyatla ilgili yetersiz hissetmeniz ortadan kalkacakmış gibi görünüyor ay sonu gibi olan süreçlerde. Ve ayın sonu gibi olan dönemlerde arkadaşlar iş konusuyla ilgili uğraşmış olduğunuz bir şey var zaten arkadaşlar ama ek başka bir şey yapmam lazım söylemeniz ve bu konuyu fikir alışverişinde bulunacağınız anladığım kadarıyla bir aile büyüğünüz söz konusu olacak. Bu düşüncenizde karşınızdaki insanın ya da bu aileden olan kişinin fikirlerini önemseyecek olursanız çok daha iyi olacak olarak duruyor. Aynı zamanda arkadaşlar bulunduğunuz yerde mekan olarak bu iş ya da ev gibi net olarak şehirde olabilir. Bir değişim yaşayıp yaşamama konusunda bazı şeyler gündeme gelecek. Arkadaşlar bu konuda düşüncenizde olan şey kesinlikle yer değiştirmeniz gerektiği. Evet, yer değiştireceksiniz. Hatta bu düşüncenizde en azından Kasım ayında netleşecek. Fakat bu yer değişimini yapacağınız tarih Kasım'mış gibi görünmüyor. Daha çok kararını veriyormuşsunuz gibi. Ve yine de tabii ki tercih sizin ama Kasım ayı içerisinde arkadaşlar etrafınızda birilerine yardım olabilir, bir bağış olabilir. Bu şekilde bir şey yapmaya yöneleceksiniz. Bu durum karşınızdaki insana değmeyecek. Bilginiz olsun. Ama değdiği için değil, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz için yapıyorsunuz. Bunu bu bilinçle yapıyorsanız bir problemimiz yok. Fakat sonraki döngüsü ne olacak diye düşünerek yaparsanız bu konuyla ilgili ay sonu gibi üzülürsünüz. O yüzden bilinçli hareket edin maddiyatla ilgili harcamalarınızda. Ama genel anlamda sizin için güzel ve hakim olduğunuz bir ay diyebilirim. Sadece ikili ilişki anlamında anladığım kadarıyla geçmişten haber bekleyen, gerçekten gelmesini isteyen ya da yeni birini isteyen yay burçlarımız var ise genel anlamda bu ikili ilişki konularıyla ilgili rahat olacağınız bir ay olacakmış olarak görünüyor. Özellikle isminin içerisinde A, M, Bursa ya da Rize harflerinin geçmiş olduğu kişilerle ilgili olan ikili ilişkiler konusunda olur mu olmaz mı şeklinde sorgulamalarınızda bu kişilerle her türlü olurmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Ama yine de siz temkinli davranın ve düşüncelerinizi başka insanların karıştırmasına müsaade etmeyin arkadaşlar. Umarım videom size yardımcı olabilmiştir diyorum. Aynı zamanda da arkadaşlar videom YouTube'umuzun dışında Instagram kanalımızın da ismi Meleğin Kehanetleri. Meleğin Kehanetleri. İsteyen arkadaşlar bizi oradan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir detay söyleyeceğim arkadaşlar. Ayın geneline baktığım zaman geniş aile ile ilgili yapacağınız bazı konuşmalarda size karşı söylenen şu şekilde olacak, bu şekilde olacak gibi bazı söylemler olacak. Bunlar size söylendiği gibi yapılmayacak, bilginiz olsun. O yüzden aile konularında size karşı söylenen bazı şeyleri birebir olarak geniş çevrenizin yapmasını beklemeyin. Sadece o an duyup mutlu olun, bence yeterli. Çünkü sonrasında birebir beklentinizi karşılamıyor çevre faktörleriniz, aile kaynaklı çevre faktörleriniz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.